Düm düm tek teke teke tek ka tek ka düm düm tek teke teke tek ka tek ka de diyoruz buna. Böyle bu türde, yani bu tarzda vuruluyor. Evet.
Şimdi
Şimdi kaldı oynak.
aksak sema, ha oyna oyna.
Oynak usulü e, iki usulden müteşekkil oluyor. Birincisi üç vurgulu bir e, semai usulü. İkinci usul de darp usulü oluyor.
Sanki e, birinci ve ikinci mertebeler.
Evet evet. Zaten bunu <clears throat> bunu bir defa e, dört ikilik tarzında vurduğum zaman bir oyun havası mesela türü ortaya çıkar. Bazı oyun havalarında da kullanılıyor bu. Ağır oyun havalarında. Ee, bir de normal vurursak işte böyle zeybek tarzında İzmir zeybeği, Aydın zeybeği gibi birçok yörelerin zeybeği ortaya çıkıyor. Yani oyun havaları ortaya çıkmış oluyor. Belki sözlü eserlerde vardır. Biraz evvel dediğim gibi Refik Fersan'ın da dördüncü e, Nikriz Samaisi'nin dördüncü hanesinde kullandığı bir usuldür bu. Şöyle vur, vuruyoruz bunu. Şimdi birinci mertebe ile ikinci mertebe usul oluyor bu. Düm tek tek düm tek tek düm tek tek düm tek tek. Yani bir tanesi semai, bir tanesi darp usulü oluyor. İki usul meydana geliyor.
Buyurun, şey yapalım, velvelesi yapalım.
Velvelesini vuralım. Düm tek ka düme düme tek ka tek ka düm tek ka düme düme tek ka tek ka ram pam pam pa ra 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 di di ra di di ram pam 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 ra ra para <laughs> gidiyor yani. <laughs> Evet. Evet. Belki sözlü eserlerde vardır.
Şimdi aksak sema ile curcun arasında e, şey farkı var derler. E, mertebe farkı.
Evet.
Acaba öyle midir sizce?
Şimdi hocam ben onu şöyle dilim döndüğü kadar izah edeyim. Curcuna usulü ayrı bir usul olmuş oluyor. Çünkü
Yani aksak semayı yürüttüğümüz zaman curcuna mı olması gerekir? Bu ta- tarife göre ama değil.
curcuna curcuna değil.
Değil.
Ama işte şey oluyor. E, curcuna gibi şekle de giriyor ama e, o zaman usulün ne bileyim e, ritim tarzı.
Sanki e, dü, e, aksak semayda dümler daha önem kazanıyor.
Evet, evet. Evet.
Hani e, saz semayla mutlaka o dümün belirtilmesi gerek.
Tabii dümler daha önem, önem kazanır. Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Ama curcunada düm ese gelebiliyor.
Evet. Evet.
Aradaki en büyük fark bu.
Şimdi hatta diyebilirim ki bazı saz samailerin dördüncü hanesine curcuna kullanılıyor.
Ha, buna rağmen değil mi?
Evet, buna rağmen.
Eğer mertebe ise değil, olmaması lazım.
Evet, tabii olmaması lazım.
Tabii, tabii.
Niye dördüncü hanede curcuna kullanmış?
Tabii.
Değil mi?
Apayrı şeyler.
Tabii.
Evet, bir de aksak semaydan alalım.
Hay hay. Bu usul zaten on zamanlı usuldür. İki tane usulün birleşmesinden meydana geliyor. Birincisi, pardon, iki Türk aksağı. Yani iki Türk aksağı ama bir tanesi Türk aksağının değişik türünde vuruluşu var. Bir de doğrudan doğruya Türk aksağının vuruluş tarzı var. Bu da şöyle. Düm tek ka, düm tek tek, düm tek ka, düm tek tek. Bu usul, evet.
Şimdi burada da teka dedi fakat e, ka uzun.
Evet. Evet.
Demek ki söyleniş tarzına göre teke de olabiliyor, teka de olabiliyor. Yani büyük bir farklılık yok.
Evet. Tabii.
Evet.
Bu usulden zaten birçok saz semaisi bestelenmiş. Hatta sözlü eserler dahi var. Örneğin Hacı Faik Bey'in bir Hüzzam şarkısı vardır. Kurban olayım, Gamzene bir kez, bir kez nazar eyle falan diye. Daha, daha bunun gibi daha birçok eserler var. Ee, hatta <clears throat> Ayin-i Şeriflerin e, üçüncü, dördüncü selamlarında, pardon dördüncü selam, üçüncü selamlarında bilhassa kullanılıyor. Aksak semai. İki, ikinci mertebe olursa ağır aksak semai oluyor. Bunda da birçok şarkılar, birçok klasik formda bestelenmiş terennümlü eserler. Yelelelli gibi, Tennenni gibi, Tenena gibi böyle, Servi Nazım gibi. Mesela sözlü terennümler, sözsüz terennümler. Mesela bunun gibi e, klasik formda da ikinci mertebe olarak ağır, ağır aksak semai.
Şimdi bunun velvelesini yapalım.
Hay hay canım. Şimdi normal velvele. Düm teke tek ka teke düme düm hey tek. Düm teke tek ka teke düme düm hey tek. Tabi ikinci mertebe olursa iş değişiyor. Gene zaman ve birimler aynen kalmak şartıyla bu usulün iki misli ağır, ağır vurulması meydana doğuyor.
Bunun başka bir vuruluş tarzı,
Efendim canım.
başka bir vuruluş tarzı var mı?
Başka bir vuruluş tarzı. Hatta bazıları da bunu şöyle vuruyor. Düm teke tek ka teke düme düm hek teke teke düm teke tek ka teke düme düm hek teke teke vuran da var. Velveleli. <laughs> Evet.
Başka?
Evet.
Mevlevi devri revanı çok mühim. Onu da bir vuralım da geçelim.
Evet. <clears throat> Bir de tek vuruş vardır. Bu usul e, İki usulden meydana geliyor yine. Bu, bu usul aynı zamanda birçok halk türkülerinde de falan kullanılırmış. Yani <clears throat> yani bizim e, Türk sanat müziği türünden, hatta dini müzik türünde de eserler hiç bilmiyorum ya yapılmıştır veyahut da yapılmamıştır. Belki bir Bektaş, Bektaşi nefesi ortaya çıkabilir. Yani belki Türk sanat müziğinde belki bir bilmediğimiz bir şarkı belki ortaya çıkabilir. Yani yalnız umumiyetle deniliyor ki bu usulde bilhassa Türk halk müziğindeki türkü türlerinde kullanmış falan diye söylenirler. Yani söylerler. Bu usulü de, bu usul on bir zamanlıdır. Ee, yani e, Türk aksayla Türk aksayla e, darp usulünden meydana gelme. Türk aksayla darp usulü meydana gel şeydir.
Vuralım.
Onu da vuralım. Düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek, düm tek tek. Şimdi velvele vursak düm teke tek ka teke düm, düm teke tek ka, düm teke tek ka teke düm, düm teke tek ka. Bu usul böyle. <clears throat> İşte biraz evvel arz ettiğim gibi belki dini bir müzikten bir tür çıkabilir belki, bilmiyorum.
Evet.
Biz yani var mı yok mu bilmiyoruz henüz, henüz bunu. Yalnız e, umumiyetle halk türkülerinden, halk türkülerinin bazı türlerinde kullanıldığı söylenir. Yani bu usul.
Mevlevi devri devanı.
Şimdi <clears throat> bir de on iki zamanlı Frenkçi usulü var.
Ha, Frenkçin de var.
Evet. Bu usul yine e, bilhassa Mevlevi Ayini'nin üçüncü selamlarında ve aynı peşrevlerde, yani sözlü eserlerde, saz eserlerinde de kullanılan bir türde bir usul bu aynı zamanda.
Bazı peşrevlerde.
on iki zamanlıdır. Ana kalıbı şöyle. Düm, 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 tek, ka, tek, ka, tek, ka, düm, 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 tek, ka, tek, ka, T K T K de vurulabilir. Yani son tekke son tekke e, pa- parçalanmış oluyor. Yani sekizlik olarak parçalanıyor yani. <clears throat> Velvelesi de şöyle. Düm, düm, teke, tek, ka, düm, düm, teke, tek, ka, düğme, düğme, teke, teke, düğme, düğme, teke, teke, tek, ka, tek, ka. Bülbül gibi demadem. Bir örnek daha verelim. <clears throat> Bu aşk bir bahri ummandır, bu nahat kenar olmaz. Böyle.
Çok güzel bir velvelesi olan bir usulümüz.
Evet. Evet.
Bir de Mevlevi devri devam edelim.
Evet. Bir de on üç zamanlı Nim Evsat var. Bir de Bektaşi Devrevan var. Aynı zamanda. Şimdi on üç zamanlı Nim Evsat usulü, Evsat usulünün yarısı oluyor. yirmi altı zamanlı Evsat usulünün yarısı. Onun vuruluş şekli de şöyle. T, K, T, K, düm, düm, T, K, T, K, düm, düm. Bu usulden bir türkü vardır. İbrahim Ağa'nın Sabah olsun ben bu yerden gideyim diye. Bunun velvelesi, velvelesi şöyle. Düm düm teke tek ka düme düme teke teke tek ka tek ka düm düm teke tek ka düme düme teke teke tek ka tek ka. Bir de bunu şöyle şu tarzda vururlar. T K T K düm teke tek ka düm teke tek ka diye böyle gider. Evet.
Şimdi ritimcilerden, pardon, ritimcilerden tensikat yapacağız.
Bir de evet.
İleride programlarda kudüm çalıp okuyacaksınız. Ona göre <laughs> hazırlık yapmaya başladık.
Tabii. Şimdi Bektaşi Devir Rıvan'da üç usulden mürekkep oluyor. O da şöyle. Ee, Efendim? Ha, şarkı devri ravanı on üç zamanlı. Ha pardon, tabii öyle ya. E, Bektaş devri ravanı on iki zamanlı. E, on beş zamanlı Raksan usulü. Raksan usulü o. Evet evet. Bir de Bektaşi raksı var zaten. O da onlar pek kullanılmıyor zaten o usuller.
Kullanılmadığı için ben geçmek istiyorum.
Evet.
Yani vakit de az.
Evet. Tabii tabii.
Onun için bir heh.
Şimdi on dört zamanlı Mevlevi.
Mevlevi devrevanı geçelim.
Oldu anam. Oldu. Oldu.
Ondan sonra evet.
Şimdi bu usul iki usulün birleşmesinden meydana geliyor. Yani iki devri hindinin birleşmesinden.
Tamam.
Yalnız e, kalıbı, vuruş tarzı değişik şekilde bir türdür bu.
Hı.
Düm, düm, tek, düm, tek, tek, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki.
Bir,
Velvelesi de şöyle. Düm, tek, ka, düme, tek, ka, düme, düme, tek, ka, tek, ka. Şahazı kerem berme meni derviş niger. Evet. Bu usulde böyle. Zaten isminden de anlaşılıyor ki bilhassa Mevlevi ayininde kullanılan bir türde bir usuldür bu.
Ahmet Ahmet şeyi istiyor musun Devri Kebir'i? Muzaaf. Bir de onu bir hatıra, bir belgesel bir şey olacak bu.
Tabi, tabi, tabi canım tabi.
Çünkü banta kaydediyor. Bir de onu.
Sen ne dersen yaparım canım. <clears throat> Şimdi Devri Kebir usulü yirmi sekiz zamanlı bir usuldür. yirmi sekiz zamanlı üç tane usulümüz vardır. Bir tanesi bu, e, bunlardan birisi işte Devri Kebir'dir. E, diğeri Remel ve Frengifer usulünden müteşekkildir. Şimdi biz Devri Kebir'i ele alıyoruz. Ana kalıbını mı vuralım yoksa?
Ana
Hay hay olur. He muzaf hay hay. Hatta isterseniz üçünü de vurayım. Bir ayin Devri Kebir var, bir de muzaf. Evet.
ayinlerde kullanılan
Evet. Şimdi evvela ana kalıbı.
tamam.
Düm, düm, tek, düm, tek, teke, düm, tek, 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 düm, düm, ta, hek, tek, ka, tek, ka. Bu ana kalıbı bu. Şimdi bir de ayin velvelesi var.
Düm tek teke düm tek teke düm tek teke düm hey ki hey ki hey teke tek ka düme düme teke teke düme düme tek ka tek ka. Bir de bazı kişilerin vuruşu şöyle oluyor. Baş, baştaki vuruş şöyle oluyor. Düme düme düm tek teke düm tek teke düm hek hek. Zaten diğeri tamam oluyor. Şimdi bir de muzaf.
Hangisi doğru sizce bunların?
Efendim?
Baş vuruşları farklı. Hangisi doğru sizce bunların?
İkisi de olur.
Esere göre.
Esere göre olur. Yani esere göre ya yakıştıracak, şey diyeceksin.
Esere göre yakıştıracaksın sen.
Yani oturtacaksın kalıbına göre. Yani iki tarzda da vurulur yani. Hiçbir beis yok yani. Hay hay canım hay hay. Bu <clears throat> muzaaf devri kebir zaten bilhassa e, Veledi devri diyoruz ki değil mi canım?
Evet.
Mevlevi e, ayininde kul, evet devir peşrevi demiş oluyoruz aynı zamanda.
Mevlevi ayinlerin, evet. Devir peşrevi.
O da elli altı dörtlük oluyor aynı zamanda. Vuruş tarzı şöyle. Düm düm tek teke düm tek teke düm hek teke tek ka teke düm hek teke tek ka teke düm hek teke tek ka tek ka tek ka hek teke tek ka teke tek ka teke düme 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 tek ka tek ka düme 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 tek ka tek ka tek ka tek ka. Evet. <laughs> Bu. <laughs>
Şimdi eskilerin niye notaya itibar etmediklerini anlıyorsunuz. Bu darpları vuran insan notaya ihtiyacı olmaz ki. Şimdi sevgili arkadaşlar on dakika ara veriyoruz. beş, e, yirmi beş geçe buradayız. Gecikme olmasın, zamanımız çok az. E, bir de bir arkadaş bir çay ısmarlasın şeye hocamıza yahut ıhlamur.
Hocam bir sualim de olacak, zahmet oldu size.
Ha canım.
Bu e, muhammes usulü bizim velvele olarak okuduğumuzda kitaplarda
Tamam sen.
Hı.
düyek vurulur diyor. Bunun başka bir şeyi var mı? Velvele olarak muhammese.
Diyek de vurulur da yalnız şöyle izah edeyim. Şimdi o zaman usulün şekli ortadan kalkıyor.
Evet, yani o bir hayli düşündürmüştü beni.
Yani
Başka velvele göremedim.
evet.
Onu bir sizden sorsanız.
Şimdi Muhammed usulünün velvelesi.
Evet.
Ee, onun velvelesi de şöyle. Düm, düm, tek, teke, tek, ka, tek, ka, düme, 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 tek, ka, tek, ka, Hey, hey, hek, teke, tek, ka, düme, düme, teke, teke, tek, ka, tek, ka.
Hocam size zahmet olacak ama ben bunu sizin ağzınızdan bir kayda geçeyim.
Ha.
Bir dakika çizeyim de çok zahmet olacak.
Tabii, tabii, tabii. Oldu canım, oldu.
Çünkü başka bir yerde buna rastlayamadım ben.
Evet.
Sen hazırlığını yapana kadar.
Bu otuz iki zamanlı bir usuldür.
otuz iki, evet, e, kalıp olarak biliyorum fakat velvelesini göremedim başka yerde.
Evet. Evet. Evet.
Düyek vurulur diye yazıyor.
Sakat işte.
Evet, e, o çok dikkatimi çekti.
O zaman düyek vurulursa ne, nerede kaldı usulün
Evet.
Değil mi?
şeyi?
Düyekten farkı ne kalır o zaman?
Düyekten ne, ne farkı kaldı o zaman?
O zaman düyek bestelesinler, düyek çalalım değil mi?
Sakat olur o zaman o. Yani o zaman düyek, düyek çalın ama, ama bu bir mana ifade etmez evlat.
Olmaz. Evet.
Ya.
Evet.
Tabii.
Evet hocam.
Hocam o çizene kadar ben de bir şey soracağım.
Soracağım.
Mevlevi devri revanıyla e, devri hindi arasında tamam vuruş farkı var ama
Hı. Hı.
ve aynı şey usul vurulduğun, vurulduğu da görülüyor. Bu sakıncası yok mu yani bunun?
Yok. Sakıncası yoktur.
Sakıncası yok.
Yalnız Ahmet Avni Bey Devri Hindi'ye şarkı düği isim, ismi, ismini vermiş.
Ha.
Zekai'nin talebesi olan, dünkü bu yüz on dokuz
Evet.
Evet.
makamlık ihtiva eden Kâr-ı Natık'ını okuduğumuz e, Ahmet Avni Bey bu usule şarkı düğeyi isim, ismi veriyor.
Evet. Evet. Devri hindiye.
Evet.
Ha.
Yani devri revandan kurtarmak için.
Evet. Kurtarmak için anladım.
Evet. Evet.
Anladım hocam.
Evet hocam, ben e, biraz ağır bir mertebede vurursanız ben hemen kaleme alacağım bunu.
Yavaş. Tabii tabii tabii. Tabii.
Söyleyerek de vurursanız.
Şimdi tabii. Düm, düm, tek, teke, tek, ka, tek, ka.
Bir saniye hocam.
Tabii bu buraya kadar şeyler.
Düm, düm, tek, teke, tek, ka, tek, ka.
Tek, ka, tek, ka.
Tamam hocam.
Bunu tamamladık.
Evet.
Düğme, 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 tek, ka, tek, ka.
Düğme, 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 tek, ka, tek, ka.
Ka, tek, ka.
Evet.
Evet hocam.
Ondan sonra hey ki, hey ki, hek, teke, tek, ka.
<laughs> Bu kalemde.
Kudümüne bir de ben bakayım.
Oldu canım.
<laughs>
He. Bu kudüm zaten benim değil.
H,
Şey, evet, evet, evet.
Sizin değil değil mi bu?
Bu bana ait değil canım.
Sizinki de benziyor mu buna?
Evet. Ee, <clears throat> bunlar şey,
Bu da
hek, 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 teke, tek, ka.
akortsuz, sabit böyle. Evet. Klasik kudüm bunlar. Evet.
Dörtlük bunlar. Tamam hocam.
Tamam mı?
Hek.
Ki he, ki hek, teke, tek, ka.
Tamam ikilik. Teke tek ka. Tamam.
Düğme düğme, teke teke, tek, ka, tek, ka. Etti otuz iki zaman işte. otuz iki zamanlı bir usul meydana çıkmış oldu. Yani velvelelisi.
Bunlar sekizlik. Bunlar sekizlik.
Tabii, tabii.
Tek ka tek ka.
Evet.
Tekrar bir sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
İçerim canım
Nasıl şekeri olsun?
otuz oldu.
üç olsun.
otuz bir, otuz iki. Şunları ikilik kabul edeceksiniz.
otuz iki.
İkisi.
Evet.
Şunlar ikisi, tamam.
İki tane atmıştım.
Evet. otuz iki zamanlı. Evet. Bir tane daha attınız mı?
Tamam. Hek, tek. Doğru.
Hemen getireyim ben.
Doğru.
Evet. Oldu canım.
İki tane koymuştum.
Ay zahmet olacak.
Tamam. Tamam.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Peki hocam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam mı canım? Oldu.
Elinize ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Daha e, otuz iki zamanlı bir iki usulümüz daha vardır. Bir tanesi Berefşan var, bir de hafif var.
Berefşan var, hafif var. Hocam, neyse çayınız için de.
Heh. Tabii tabii söyle söyle canım söyle ben.
Şunların da velvelelerini vurursanız bendekilerle bir kontrol etmek isterdim.
At güzelim. Hay hay hangi hangisinin velelisini vurayım?
Çayınız için hafif ve berefşanın.
Olur. Tabii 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 tabii. Olur. Olur. Hafif usulünün ana kalıbı tabii biliyorsunuz.
Tabii hocam.
Değil mi? Ana kalıbı var. Bestelerde de ikinci mertebe türü kullanılır.
Kullan, evet.
Klasik formda bestelenen birçok eserlerin e, ikinci mertebesi kullanılıyor bu usul aynı zamanda.
Evet hocam.
Muhammed de öyle, bu da öyle.
Hocam ıhlamur geldi. İsterseniz ıhlamur için çay içmek.
Şimdi ne bileyim, e,
Hangisini arzu edersiniz? Elinizdeki çay, isterseniz çay için.
çay içelim.
Peki ıhlamur da geldi ama burada yani.
Evet, çay olsun. <laughs> Hay Allah.
Ihlamur da çaydan sonra için hocam, olur mu?
Hı, olur. Öyle yapalım.
Ihlamurumdan <laughs> bırakıverin birini.
Olur canım. Olur güzelim.
Aa, hem çay hem olan nasıl çektim onu?
Hı.
İçer, içer.
Zaten <clears throat> Berefşan da zencir usulünün son halkası.
Son, son. Evet hocam.
Bakın ben zencir usulünü şöyle, şöyle sayıyorum. Mesela beş usulden mürekkep ya.
Evet.
Şimdi mesela bunu teker teker hani çifte düyek, ondan sonra duraklıyorsunuz. E, fahte, çember, bilmem devri kebir, berefşan.
Fahte, çember, Devri Kebir ve Berefşan.
Mesela bakın bunu şöyle sayın. Tıpkı bir beyit gibi. Çifte düyek, fahte çember, devri kebir, berefşan. Söyle.
Tabii. Bahtı çember. Güzel.
Teşekkür ederim.
Evet. Çifte düyek,
Ezberlemek daha kolay.
Gönül sen almıyor musun?
fahte çember, devri kebir, berefşan.
Güzel.
Evet.
Ezberlemek daha kolay oluyor değil mi?
Çok daha kolay.
Ezberlemek daha kolay olur işte.
Evet.
Fakat öbür türlü ezberlemek tabii o usulleri
Ahmet,
Buyur hocam.
sırayla isim.
hocamız çay, çayını içsin. E, muhasebeye kadar gidecek.
Tamam hocam.
Orada bir alacağı var hocamızın.
Götürür hocam.
Heh, şimdi çay içip gidelim.
Götürür.
Sen götür beni.
Tamam hocam, ben götürürüm. Soracak bir iki şeyim daha var onları. Oturun hocam. Böyle oturun.
Yok yok ben oturdum. Sen işine bak.
Ben çekerim canım.
Kimler var hocam düşüncede daha?
Ne?
O.
Güzelim alır mısınız yani?
Kaç şeker alırsınız hocam siz ıhlamurunuza?
Ee, aynı üç şeker gene.
Üç şeker.
Necdet Hoca da gelecek. O. O, o.
Ha. Efendim canım? Ee, bıraktım evladım. Şimdilik bıraktım. Allah bakalım ne gösterecek. <laughs>
Derken pek böyle şeyli çıktı.
Şimdi.
Evet. Tabii tabii.
Ahmetciğim gel o şey çayı
Hocam buyurun ıhlamurunuzu.
Ver canım. Heh, oldu.
Hocam
kapanmadan onu halledelim.
Şimdi hocam daha ne kadar zamanımız var?
üç yirmi.
Dört buçukta kapanıyor vezde ama şu anda hemen götürürüm.
Hemen gidelim. Tabii tabii.
Çay, çayımızı içelim, derhal götürürüm.
Üç buçuktan önce Ahmet değişik velveleler kaydı.
Raksan usulünde zaten bir tek e, bir türkü vardır.
Tabii. Tabii. Derhal kaydet. on beş zamanlı, evet.
Evet, on beş zamanlı.
Zeynep'im
Evet, Zeynep'in e, Zeynep'im, Allı Zeynep'im falan falan falan. Şanlı Zeynep'im falan filan. Yani piyasada zaten popüler olmuş bir türkü. Zeynep bu güzellik var mı soyunda falan falan filan.
on iki makam.
Onun
En sondaki Kâni abi o, onu çıkardı.
Hmm.
Biraz şey olmuş, dinledik dün.
kaydoldu değil mi?
Evet, keşke fırsat olsa da.
Bir, bir parantezi aynı memlekette geçmek.
Hocam yazın geldiğinizde size e, yazın çağırıp bant doldurma teklif etmişlerdi.
Hadi Ahmet, Ahmet o işi halleder. Hadi.
Peki hocam, sizi derhal bir muhasebe...
Hadi canım. Şu
Hah.
Alayım, alayım hocam ben.
zahmeleri alır mısın canım? Heh, oldu.
Önce kebap sonra sevap.
<laughs> Önce kebap sonra sevap. <laughs>
Buyurun hocam. Ceketinizi almak ister misiniz yoksa <coughs> gerek var mı?
ee, bunu e, kalsa da olabilir.
Tamam, ben halledeyim.